Kosova ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi henüz İslam ülkelerinin tamamı tarafından tanınmamış devletlerle ilgili diplomatik adımların bir an önce atılması gerekiyor. Bunu da yine biliyorsunuz gündeme getirdim. Hala elli altı İslam ülkesi içerisinde Kosova'yı tanımamış ülkelerin olması da bizi üzmektedir. Yani burada işte biz şundan dolayı tanıyamıyoruz, biz şundan dolayı tanıyamıyoruz gibi bazı gerekçelerle bu işi ertelemelerini anlamakta zorlanıyorum. Cammu Keşmir sorununun çözümü için en doğru ve en hakkaniyetli yolun bölge halkının tercihlerine kulak verilmesi olduğuna inanıyoruz. On yıllardır devam eden bu Keşmir sorununun bu kadar uzatılmasını anlamak da mümkün değil. Halkın taleplerine, halkın bu noktadaki tercihlerine kulak verilmeyen bir Keşmir meselesi vardır. Tabii bilhassa Müslümanların azınlık olarak yaşadıkları yerlerde etkisi hissedilen İslamofobi, baskı, şiddet ve diğer tüm olumsuzlukların önüne geçilebilmesi için İslam ülkelerinin hep birlikte hareket etmesi şarttır. Dönem başkanlığımız süresince İslam İşbirliği Teşkilatı'nın, Müslümanların işte bu birlik ve beraberliğinin hakiki ve etkin bir platformu haline getirmek için gayret göstereceğiz. Açıkçası Müslümanların sorunlarına çözümler üretemeyen, bu konuda gereken kararlılığı ve imkanları ortaya koyamayan bir teşkilatın varlığı anlamsız hale gelir. Müslümanların meselesini niçin Müslüman olmayanlara havale ediyoruz ki? Müslümanların meselesini Müslümanların çözmesi lazım. İslam İşbirliği Teşkilatı bunları çözsün. Açık ve samimi söylüyorum. Bundan dolayı bizim için birçok karalamalar yapılabilir. Nedir o? İslam ülkelerinde olanlara dikkat edin. Birliğe, beraberliğe, barışa, sonuca ulaşan hiçbir ülke yok. Yapılan ne biliyor musunuz? O ülkede petrol var mı? Var. Zenginlikler var mı? Var. Hep onun üzerine gidilmektedir. İşte bugün Irak'ta petrol varlığının yüzde seksenini Irak'a müdahale edenler şu anda paylaşmaktadır. Yüzde yirmisi Irak'ın kendisine kalmıştır. Iraklılar da bunu kendi aralarında görüyorsunuz paylaşamamaktadır.
Libya'ya bakın, aynısını göreceksiniz. Kaldı ki Libya'nın bir de Libya'daki olayların olduğu dönemlerde dünyanın o gelişmiş ülkelerinin bankalarında olan paraları yüz yetmiş milyar dolardı. Ama şu anda bugün de şöyle bir daha sorayım edeyim dedim. Maalesef oralarda kalan paranın otuz kırk milyar dolar civarında olduğunu öğrendim. Yok kurdu, yok şuydu, yok buydu vesaire. Zaten istediğin zaman da o parayı çekme imkanına da sahip değilsin. Afrika ülkelerine bakıyorsunuz, diğer ülkelere aynı sıkıntı var. Bütün cevherler, mücevherler, elmaslar, altınlar, öyle mi? Bunlar kimler tarafından sömürüldü? Bunları görmemiz lazım. Biz İslam İşbirliği Teşkilatı'nın temsil ettiği kitleye ve adına yakışır gerçek bir uluslararası teşkilat olması için mücadele ettik, etmeyi de sürdüreceğiz.